Mutlu günler sayın seyirciler, günaydın. Global Para'ya hoş geldiniz. Global Para'da tabii bir anlamda haftanın resmini çekmeye çalışacağız. Çünkü daha haftanın ikinci günü ve yine <coughs> özür dilerim, bu noktada biraz daha önümüzdeki günlerde yaşanabilecek gelişmelerin geçmişe dönük hikayelerle bağlantılı olduğunu hatırlatmak lazım. Bunu stüdyo konumuza hoş geldiniz diyeceğiz. Tuğberk Çitilci, G C M Menkul Kıymetli Araştırma Müdürü şu an bizlerle beraber. Tuğberk Çitilci ile beraber hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi e, dün daha çok biz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yaptığı açıklamaları konuştuk. E, o açıklamalar içerisinde e, Türkiye'ye yönelik tehdit ifadelerini dile getirdik. E, yani çok açık bir tehditti. Yani e, eğer Türkiye e, Suriye'deki Kürt gruplara bir saldırı düzenlerse e, biz de e, ekonomik açıdan Türkiye'yi mahvederiz dedi. Böyle bir tweet attı. Dün de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Başkan Trump'ın e, telefon görüşmesi yaptığını gördük. Oradan çıkan mesajlarda Twitter'dan daha sonra Trump'ın tekrar bir paylaşımı var. Bu kez e, Türkiye ile iki ekonomik ilişkilerin e, genişleme potansiyeli olduğundan bahsetti. E, burada nasıl yorumlamak lazım? Yani e, Trump'ın açıklamaları zaman zaman çok sert olabiliyor, beklenmedik yönde. E, daha önce buna çok sert piyasa tepkileri veren e, aslında koşullar oluştuğunu görmüştük. Piyasalarda olumsuz fiyatlamalar oluyordu ama artık Trump bir açıklama yaptığında piyasa şunu öğrenmeye başladı mı? Evet, bir açıklama var ama e, yani anlık bir açıklama veya e, çok devamının aynı boyutta gelmeyeceği bir e, açıklama olabilir diye mi düşünmeye başladı? Çünkü baktığımızda kura beş elli birleri görmüşken tekrar düştü. E, eski seviyelerine geldi. Nasıl değerlendirmek lazım?
Aslında durum tamamen T T, Trump tutarsızlığı. Ve piyasalarda bunu A'dan Z'ye, yurt içi, yurt dışı, hangi varlık veyahut da o cenahta işlem yapan işlemciler de olduğu zaman da Trump'ın tutarsızlığına ve oynaklığına adapte olmaya başladı. E, Trump'ın ruh haline bağlı olarak paylaştığı sosyal medya e, paylaşımları o kadar ilginç bir hale alıyor ki sizin de belirttiğiniz şekilde önce Türkiye'ye çok net bir şekilde tehditle bulunuyor ki bu tehdidi de piyasa neden önemliyor? Çünkü Ağustos ayında bilinçaltına yerleşmiş, daha doğrusu fiyatlama reaksiyonuna dahil olmuş bir Trump faktörü vardı. Ve piyasa soruyor, acaba tekrar Trump kaynaklı böyle bir olay olabilir mi? Ama daha sonra hemen iki başkan arasında telefon görüşmesi yaptıktan sonra ve sosyal medya paylaşımlarında işin biraz daha sakinleştiğini anlıyoruz. Yani bir anda çok negatif, bir anda çok pozitif. Dolayısıyla piyasada tam ne yönde aksiyon alabileceğini tam olarak kestiremiyor. Zaten şu anda geçmiş dönemlerde ana oyun kurucu A B D Merkez Bankası Fed idi. Şu anda bütün olayın ana kurucusu Trump. Olayı başlatıyor, yönetiyor ve sonlandıracak olan kişi de kendisi olduğundan dolayı onun nasıl yönde tweet atacağı veyahut da Hangi olaylara karşı nasıl tepki verebileceğini kendisi en iyi biliyor. Ve dolayısıyla piyasada bununla ilgili öngörü, yorum, analiz yapmak yazı tura, yani yüzde elli elli şansla eşit durumda.
Evet. E, peki e, şimdi hazır e, kur tarafına bakmışken e, orada birçok teknik seviyeden bahsediliyor. E, beş kırk beş seviyesinin altına e, da kalıcı olmadığı sürece yine bu seviyeleri koruma potansiyeli, hatta yeniden beş ellilerin üzerini deneme potansiyelinden bahseden daha önce uzmanlarımız vardı. Burada tabii değişik birçok teknik seviye var. Ee, ve her biri e, bir başka biri için çok daha farklı bir seviye olarak da görülebiliyor açıkçası. Biraz orada yorum farkları da olabiliyor. Nasıl değerlendirmek lazım? Kur tarafında e, o beş on dörtlere kadar zamanında düşmüş ama oradan daha inememiş bir e, durum. E, beş ellileri deneme, üstünü e, orada kalıcı olma yönde bazı çabalar e, ama henüz kalıcı olamamış bir kur seviyesi var. Biraz da piyasanın hacmi ve e, gidişatı açısından değerlendirdiğimizde veya e, psikoloji, psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde e, yönü nasıl görmek lazım? Yani önümüzdeki dönemde iki bin on dokuz yılına girmişken yeniden e, bir miktar o beş altmışlar, yetmişler, yani biraz daha yukarı zorlayacak bir noktaya doğru gelmeye başladık mı kur tarafı?
Kur tarafında üç bacak var. İkisi yurt içinden, bir tanesi yurt dışından. Yurt dışındaki çok e, belli Trump faktörü. Ve ona karşı ne Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ne de piyasa içindeki aktörlerin bir e, tedbir alma ihtimali bulunmuyor. İki bacak yurt içi. Birincisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın geçtiğimiz yıldan itibaren son dönemlerinde gerileyen enflasyonla beraber enflasyon ve politika faizi arasındaki makasın daralması gerektiği, buna bağlı olarak da on altısındaki toplantıda bir faiz indirimi yapılabilir mi spekülasyonu? Şimdi bu hala çarşamba günkü toplantı öncesinde sıcak bulunduğundan dolayı piyasada hala bir acaba Merkez Bankası piyasa beklentileri öncesinde bir faiz indirimi yapabilir mi? Bu kuru negatif yönde basıyor. Yani daha aşağı yönlü hareket etmesini engelliyor. Diğer bir faktör ise enflasyon. Evet, enflasyonda o en kötüsü yıllık bazdaki gerçekleşmelerde bir miktar gerileme oldu. Yılı yüzde yirmili seviyelerde tamamladık ama hala yüzde yirmi seviyesi de Türkiye dinamikleri açısından oldukça yüksek. Ve kurla enflasyon arasında da bir ilişki olduğundan dolayı enflasyonun kalıcı gerilemediği bir trend olmadığı sürece biz kur tarafında da çok ekstrem pozitif senaryoları zayıf ihtimalle değerlendirebiliriz. Peki fiyatlama neleri söylüyor? beş kırk beş elli bandı. Burada Trump'ın tweetleri olabilir, yurt dışı kaynaklı haber akışlarına bağlı olarak bir bant hareketi. Yukarı yönlü potansiyelde Trump küresel risk algısını bozdu. F E D'le alakalı tekrar e, söylemlerde bulundu.
beş yetmiş ve altı bandına kadar çıkabiliriz. Şimdi bu beş yetmiş altı bandı neden önemli? Geçtiğimiz haftalarda o Asya seansında likiditenin çok sığ olmasına bağlı olarak Japonya önderliğinde yapılan kur ataklarında kur seviyesi beş doksanlara kadar yükselmişti. Dolayısıyla oldu yine bir gece Asya seansında likiditenin sığ olması, Trump faktörü, küresel risk algısının bozulması gibi faktörlerde beş yetmiş altı bandına doğru hareketler görebiliriz. Ama bunlar kalıcı olabilir mi? Ben kalıcı olacağını düşünmüyorum mevcut risk dinamiklerinde. beş kırkın altına geçilmesi için de çarşamba günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan piyasayı şaşırtmayacak bir aksiyon, yani politika faizini sabit bırakması ve akabinde de enflasyonu yılın ikinci yarısı veyahut da yılın genelinde kalıcı olarak nasıl indirilebileceğine ilişkin proaktif yaklaşımlar devam ettiği sürece beş kırkın altlarında test edebiliriz. Ama yurt dışındaki küresel risk algısı bozuk olduğu sürece bizim kendi para birimimizde diğerlerine göre ilave pozitif ayrışma ihtimalimizi ben zayıf olarak değerlendiriyorum.
Ee, burada Merkez Bankası demişken e, elimizde bir anket sonucu var. E, çok sürpriz değil. E, tabii on dokuz ekonomistin katıldığı bir Anadolu Ajansı e, anketi. E, on sekiz ekonomist faiz değişmeyecek demiş bu hafta için, yarınki toplantı için ve bir ekonomist e, yüz elli baz puanlık bir indirim bekliyor. Yani çok azınlık piyasada bir indirim olma ihtimalinden bahsediyor. Belki az önce hani e, demiştiniz ya e, piyasada e, yine de e, her şeye rağmen e, beklenti çok kuvvetli olmasa da e, yine de bu e, ihtimal az da olsa göz önünde bulundurulan bir olasılık.
Evet.
Peki e, şimdi e, Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemdeki politikasına baktığımızda e, iki bin on dokuz yılına ilişkin verdiği sinyallerde sıkı para politikasının devamına işaret etmişti hatırlarsak iki bin on dokuz para politikasından bahsederken. E, bir yandan da tabii enflasyonla mücadele e, konusunda verdiği destek, bunun mali politikalarla örtüşmesi. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde e, tabii iki bin on dokuz yılı içinde büyüme performansının yılın ilk çeyreğinden sonra veya ikinci çeyreğinden sonra biraz daha hani kendini belli edecek, daha iyi bir raya oturma ihtimalinden de bahsediliyor. Merkez Bankası böyle bir durumda e, nasıl politika yürüyecek iki bin on dokuz yılı boyunca? E, veya bir e, hareket etme e, isteği, faizi indirme konusunda bir istek duyarsa e, burada baz alacağı şey sadece enflasyon mu olacaktır? Yoksa piyasa faizleri gibi, yani bankacılık sektöründeki o yüksek kredi faizleri gibi e, biraz daha işin psikolojik tarafında e, yakından izliyor Merkez Bankası.
Şimdi aslında genel ekonomideki en büyük sorunumuzun faiz oranının çok yüksek olması. Bu faiz oranının yüksek olması diğer alternatif yatırım maliyetlerine göre faizi daha cazip hale getiriyor. Örnek olarak iş adamı bir fabrika açmak mı yoksa parayı bankaya park etmek mi? Bankaya parayı park etmek daha getiri anlamında cazip bir duruma geçiyor. Dolayısıyla bu faizin yüksekliği yeni yatırım, yeni istihdam, fabrikaların sermaye yatırımlarını arttırma imkanlarını negatif baskıladığından dolayı bu yüksek faiz ortamında Türkiye'nin mevcut potansiyelini, büyüme ihtimalini zayıflatıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bir noktada bu faizlerdeki bir miktar gevşemeyi devreye alması gerekiyor. Fakat bu gevşemeyi devreye alacağı zamanda da zamanlama <clears throat> çok önemli. Zamanlama için peki hangi faktörlere bakması gerekiyor? Enflasyon, büyüme, bankacılık sektörü, bankacılık sektöründeki ana faaliyeti olan kredi. Çünkü hane halkını ayrı tutarsak özel sektör tarafı kredi alacak ki büyüyecek, fabrika istihdam yaratacak. Buna bağlı olarak da faizin gerilemesi de o şirketlerin borçlarını ödediği faiz oranlarını ve tutarlarını aşağı yönlü çekecek. Bu da büyümeye pozitif yönlü yansıyacak. Enflasyon, yılın ikinci yarısından itibaren normalleşme ve gerçekten Merkez Bankası'nın buna ikna olduğu durumda faizlerde kademeli şekilde indirimler devreye girebilir. Bu yılın ikinci yarısından itibaren daha kuvvetli bir senaryo. Ama yılın iki bin on dokuz yılında maalesef iş dönüp dolaşıp Trump belirsizliği olduğundan dolayı sıkı para politikasına devam etmesi gerekiyor. Çünkü şu anda algı şöyle. Evet, enflasyon diyelim ki yıllık bazda yüzde yirmi seviyesi, yüzde on sekize düşme seviyesi pozitif ama bu yüzde yirmiden yüzde on sekize geri çekilme ekonomik aktiviteyi çarpan etkisiyle daha mı fazla yukarı taşıyacak? Hayır. Dolayısıyla enflasyonun daha anlamlı yönetilebilir seviyeye gelmesi gerekiyor. Tabii bu noktada hep Merkez Bankası hedef alınıyor. Sıkı para politikası enflasyonu kontrol altına alsın ama bu işin bir de maliye politikası var. Dolayısıyla merkez bu e, yapbozun önemli bir parçası ama yapbozun diğer parçaları özellikle maliye politikalarında ve yapısal reformlar ile enflasyondaki bazı kalıcı yıllardan beri gelen reflekslerimizin değişmesi gerekiyor.
Evet, bunlar önemli. Ee, bir yandan tabii ki işin e, Merkez Bankası tarafındaki e, değerlendirmesine baktığımızda e, iki bin on dokuz yılı için biraz daha hani sanki yurt dışındaki resmi de takip edecekmiş gibi geliyor. Orada Avrupa Merkez Bankası tarafı var, F E D tarafı var. Orayı nasıl değerlendirmek lazım? Yani orası nasıl bir sinyal verecek bize?
E, F E D zaten Başkan Powell çok net olarak gösterdi. Sabırlıyız, piyasayı izleyeceğiz, piyasanın reaksiyonlarını takip edeceğiz. Bu noktada Fed'in ilave şahin olması, yani para politikasında çok hızlı piyasanın beklemediği şekilde faiz artırımları gelebilir mi? Zayıf ihtimal. iki bin on dokuz yılında iki adet faiz arttırımı olası ama bunu da yılın geneline yayarak beklenti yönetimi devreye sokacak. Dolayısıyla Fed'de ilave bir şahinlik, yani güçlü dolar teması biraz daha dengelenmeye başladı. Avrupa Merkez Bankası zaten hepsinin bütün aksiyonları Fed'e bağlı olduğu için Draghi'nin iki bin on dokuz yılında görev süresi bitiyor. Hala Euro'yu kurtarmak için elinden ne gerekiyorsa yapıyor, yapmaya da hazır. Ama Euro'nun mevcut durumu veyahut da Avrupa ekonomisinin gelişmelerine baktığımız zaman da Draghi ne kadar başarılı biraz soru işareti var. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası'ndan da bir faiz arttırım iki bin yirmi yılına kaldı. E, İngiltere Merkez Bankası'na baksak bugünkü Brexit oylamasından sonra Carney'nin para politikası belki şekillenecek, belki şekillenemeyecek. Ne yapacak o da bilmiyor. Japonya Merkez Bankası zaten yıllardan beri amacına ulaşmayan bir parasal genişleme yapıyor. Hala enflasyon yaratamadılar. Ki bu dediğimiz önemli merkez bankaları bile Fed'in gölgesinde çok pasif duruma geçtiler. Dolayısıyla bu saç ayağında iş dönüyor dolaşıyor Fed'e ve Fed'in alacağı veyahut da almayacağı aksiyonlara bağlı olarak diğer merkez bankalarının aksiyonlarına bağlı olarak risk algısı, para politikaları ve dünyanın geneli şekillenecek.
İzleyeceğiz. Biraz sonra faizler meselesinde e, şunu da soracağım. Şimdi ekonomik sayfalarına bakacağız ama şimdiden söyleyeyim. Ee, özellikle yurt içi piyasa faizlerine baktığımızda bankaların verdiği e, faizlerde, kredilerde faizler hala yüksek, doğru. Türk lirası bazında olanlarda bir miktar gerileme var ama döviz cinsi olanlarda hemen hemen değişiklik yok. E, bu iş dünyasında e, tepkisini de e, çekiyor. Orada serzenişler de var. Yani döviz cinsi e, kredi faizleri neden oynamıyor bir türlü diye bunu da soruyorlar bankalara. Şimdi banka faizleri ortada. E, ama hani bankaların o e, döviz cinsi verdiği kredilerdeki faizlerin yerinden pek oynamadığını gördük. Kurun düşmüş olmasına rağmen e, ciddi bir orada maliyet avantajı şu an karşı, e, sağlanmıyor. E, tabii Exim Bank'ın burada çok e, özellikle ihracatçıları desteği var ama e, tabii sadece ihracat yapan e, şirketlerimiz yok. E, ve hepsi de Exim Bank'tan olanlar da kaynak sağlamıyor elbette. Bankalardan da kaynak sağlamak zorunda, normal bankalardan da. E, nasıl görmek lazım? Oradaki faiz değişikliğinin olmaması e, nedir? E, veya önümüzdeki dönemde düşecek midir? Özellikle yatırım ortamının iyileşmesi açısından nasıl bir süreç olacak faiz ortamı?
E, dün F E D eski başkanı Yellen'ın açıklamaları vardı. Yellen şunu söylüyordu. Düşük faizin sonuna geldik ve belki de bu kadar düşük faiz döngüsünün yakın zamandaki sonlardan bir tanesini gördük diyor. Ve bu şu anlama geliyor. Artık çok ucuz, bol, ulaşılabilir likite kalmadı. Ve bütün bu do- borçlanma maliyetleri dolar referanslı olduğundan dolayı şu anda doların maliyeti artıyor. Yani elinizde dolar tutmak veyahut da doları kiraya vermek istediğiniz zaman da karşılığında aldığınız getiri geçmiş dönemlere göre kıyaslandığı zaman da şu anda yükseliyor. Ve bu maliyet yükseldiği sürece siz de yabancı bir para biriminde kredi veyahut da bir yatırım yapıyor iseniz buna karşı gelemiyorsunuz ve faiz yükseliyor.
Ve Fed'in faiz arttırımı veyahut da Trump'ın seçim vaadi olan ve kısmi olarak da başarılı uygulamaya devam ettiği paranın, doların ana vatanına geri dönmesi devam ediyor mu? Ediyor. Ve dolar Amerika'ya geri döndüğü sürece faizlerde yukarı yönlü hareketi göreceğiz. Biz Fed'den iki adet bekliyoruz ama yine yirmi beş yirmi beş toplamda bir elli baz puanlık faiz arttırımı da hala gündemde. Dolayısıyla bir ilave iki bin on dokuz yılında elli baz puanlık borçlanma maliyetlerine bir yük gelecek. E bir de bunun üzerine risk primi veyahut da diğer finansal maliyetler eklendiği zaman da borçlanma maliyetleri yükseliyor. İş adamları veyahut da iş insanları haklı, çünkü alınan ham maddelerin yüzde yetmiş beşe yakın oranı e, yurt dışı temalı veyahut da yabancı para birimi cinsinden olduğundan dolayı nakit dengesinin ayarlanmasında sizin de bir şekilde dolar kredisi veyahut da dolar borçlanmanız gerekiyor. E, bu durum yakın zamanda çok değişir mi? F E D ve Amerikan teması Trump dikkate alındığı zaman da ihtimal zor. Ama T L tarafındaki işin bacağı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın belirlediği faiz oranı ve ona göre de bankaların faizi olduğundan dolayı orada gerileme potansiyelimiz daha çok bulunuyor.
E, bu, bu önemli çünkü e, tabii e, iş adamlarımız, e, iş çevreleri haklı olarak faizlerin daha çok düşmesini istiyor. Herkes istiyor ama e, tabii e, dolar cinsinden buradan bir banka faiz verirken veya kredi kullandırırken aslında o doları da kendisi üretmiyor. Sonuçta yurt dışından aldığı belki bir sendikasyon kredisi sayesinde o doları edinmiş oluyor. Belki bir swap'la edinmiş oluyor. Oradan onun getirdiği bir maliyet var. Yurt dışından gelen maliyet. O maliyet belki bankanın kontrolünde olmadığı için düşüremiyor. Yani bunu böyle açıklamak doğru mu olacaktır?
Tabii. Çünkü <clears throat> banka,
Teknik açıdan. Çünkü yani bankalara her zaman eleştiri vardır. Bu dönemde eleştirinin biraz daha arttığını görüyoruz birçok aşamada. Bu tabii bazılarında haklılık payı var. Bazılarında haklı, haklı, çok da haklı olmuyor eleştiriler. O yüzden bankaları biraz da bu günlük eleştiriler içerisinde ne kadar haklı ne kadar haksız o belli bir noktaya koymak açısından soruyorum. Özellikle yurt dışı borçlanma açısından.
e, tabii bankanın e, iş faaliyetine baktığımız zaman da sonuçta mudilerden topladığı para bunun karşılığında bir kira bedeli veriyor. O parayı da ekonomi paydaşları içinde ihtiyaç olanlarına tekrar farklı bir kira bedeli üzerinden sisteme yansıtıyor. Bu noktada yabancı para biriminde bir aracılık faaliyeti yapıyor. Sizin dediğiniz gibi bir sendikasyon kredisi, yani yüklü miktarda bir kredi elde etti yurt dışından. E, o krediyi elde ederken bir maliyet var, bir kira bedeli ödüyor. E, bu kira bedelinde artık o eski dönemlerdeki gibi negatif faizler veyahut da aşırı ucuz, bol, kolay, kolay ulaşılabilir likide kalmadığından dolayı aracılık faaliyetlerinde üzerine belli bir miktar operasyonel maliyeti veyahut da genel finansal maliyetlerini ekleyerek diğer paydaşlara sunuyor. Dolayısıyla hani burada yabancı e, kredilerde bankaları haksız yere eleştirmemek gerekiyor. Çünkü temin ettiği kaynak yabancı para birimi, onu kendisi bulmuyor, üretmiyor, dışarıdan alıyor. Bir aracılık faaliyeti üzerine belli bir miktarda risk unsurlarını koyarak tekrar paydaşlara yönlendiriyor. Aslında sistem sizin de özetlediğiniz şekilde bu yönde işliyor.
O yüzden e, iki bin on dokuza bakarken aslında e, yabancı para türünden e, finansman bulma maliyetlerinin daha çok artacağı bir yıl olarak görünüyor.
Olma potansiyeli yüksek.
Doğru mudur?
Bu F E D'den dolayı kaynaklanıyor.
Fed'den dolayı.
Çünkü iki bin on dokuzda dediğim gibi iki tane faiz arttırımı konuşuyoruz. yirmi beş yirmi beş bile yapsa elli baz puanlık bir faiz arttırımı olacak.
Evet.
Bu da dünyadaki küresel borçlanmanın referansı olan Libor'u yükseltecek. E, Libor da yükseldiğinden dolayı genelde borçlanmalar nasıl oluyor? Libor artı belli bir X oranında oluyor. E, Libor yükseliyor. Dolayısıyla o yükseldiği sürece sizin yapabileceğiniz bir unsur yok. Yabancı para birimindeki maliyetleriniz de artacak ve bu e, A B D temposuna baktığımız zaman da, da artma potansiyeli daha çok bulunuyor.
Bu arada Libor'un ne olduğunu çok kısa açıklayalım mı? Çünkü e, Libor hani Londra'da e, bankaların belirlediği bir faiz oranı. E, ama hani e, bu bizim e, gibi, yani direkt bizim e, bankaların üzerinde e, neden bu kadar etkili? Neden dünya piyasaları Libor'u takip ediyor? Finansal okuryazarlık açısından söyledim.
Tabii. E, sonuçta finansal piyasalarda bazı referanslar vardır. Ve bu referanslarda da şimdi diyelim ki biz önemli iki kurumuz, e, sizle aramızda bir e, borçlanma anlaşması yapacağız. Ama bu borçlanma anlaşması için alacağımız referans faiz oranı ne olması gerekiyor? Şimdi ben borcu alan taraf olarak daha düşük bir borç faizi almak isterim. Siz borcu veren kişi olduğunuz için de e, paranın alternatif maliyetinden dolayı daha yüksek bir faiz isteyeceksiniz. Bu optimal dengeyi veyahut da arz ve talebi optimal noktada kesiştirebilmek adına Londra'da geçen bu faiz oranı referans alıyor. Ve bu da bütün finansal piyasalarda, bütün dünya genelinde kabul gördüğünden dolayı bir referans oldu. Ve dolayısıyla borçlanmalar yapılırken Libor faizi. Tabii bu Libor'un dolar bazlı, euro bazlı veyahut da pound bazlı borçlanmaları da var ama rezerv para dolar olduğundan dolayı ana referans Libor'dan kaynaklanıyor. Siz bu Libor üzerinden borçlanıyorsunuz. Alıcı ve satıcı tarafı borç unsurunda o Libor üzerindeki borçlanma maliyetinizi yönetiyorsunuz veyahut da yönlendiriyorsunuz.
E, tabii burada e, faizlerin yükselmesi demek bir yandan da tabii e, sırf Türkiye açısından söylemiyorum, dünyada da ekonominin biraz daha yavaşlaması, faaliyetlerin azalması e, gibi etkiler de beraberinde getiriyor.
Evet.
Şimdi iki bin on dokuz yılına girerken hep küresel yavaşlama kaygılarından bahsediyorduk. E, o kaygıların hala masada olduğunu görüyoruz. E, Çin'den gelen her veri yine çok yakından takip ediliyor. Hani Çin belki dünyanın en büyük ekonomisi değil şu anda ama e, dünyanın hep lokomotifi olmuş. Yani geçtiğimiz yıllarda hep büyümeyi sürüklemiş öncü ülkesi olarak bilindiği için E, yarattığı taleple beraber ve üretimiyle beraber çok ciddi bir referans noktası. En son ithalat ihracat tarafında da düşüşler olduğunu gördük. E, büyüme tarafı için de söylemek lazım. iki bin on dokuz yılına ilişkin e, beklentileri geçen yıl konuşurken e, biraz pesimistik o konuda. O pesimizm e, devam ediyor e, veya e, daha negatif bir hale varabileceğimize dair sinyaller var mı? E, bu çünkü direkt olarak bizi de etkileyecek. E, bir küresel büyüme açısından konuyu değerlendiriyor.
Tabii. E, iki bin on dokuz yılında o karamsarlık belli bir süre daha devam edecek. Çünkü dünya ekonomilerinde şu anda soğuma var. Ve bu soğuma hane halkının da refahını negatif yönde baskıladığından bu da toplumsal tepkilere neden oluyor ki yakın zamanlı olarak ve şu anda da hala Fransa'da devam eden sarı yelekliler protestosu. Çin'de soğuma var, yavaşlama var. Avrupa zaten nüfus yapısından dolayı enflasyon yaratamıyor. Japonya savaş görmüş bir ekonomi, harcama yapamıyor. İş yine dönüyor dolaşıyor Amerikan ekonomisi. Harcama yapıyor mu? Evet, harcama yapıyor. Ama o yüzde dört potansiyelinden aşağı iniyor mu? Evet, yüzde iki ile üç bandında bir doğal temposunda büyümesini sürdürüyor. Amerikan büyümesi bu tempoda e, hafif randımanlı devam ettiği sürece o dünyada o beklenecek şekilde o katastrof, yani çöküş senaryoları ihtimali ben zayıf olarak devam düşünüyorum. Tabii bu potansiyelin altında bir büyüme mi? Evet, potansiyelin altında bir büyüme. Ve kıtalar arasında bu ticaret yavaşladığından dolayı bu durumda Türkiye'de etkileniyor. Avrupa'nın frene basması sizin de yavaşlamanız demek, Çin'in soğuması demek, sizin de soğumanız demek. Ancak küresel çaptaki o ticaret hacmi tekrar eski günlerine dönecek ki siz de büyümede bu ivmeyi sağlayacaksınız. Ama iki bin on dokuz yılının geneline baktığımız zaman da petrol fiyatları, bakır fiyatları bu büyüme temposundaki yavaşlamanın biraz daha süreceğini net olarak gösteriyor.
Nasıl bir gösterge var orada?
Şimdi petrol çok garip bir unsur. Şimdi genelde e, hangisi hangisinin nedeni konusunda bir tartışma oluyor. Petrol fiyatları yukarı çıkıyor. Hemen piyasanın algısına ve fiyatlama refleksine şu dahil oluyor. Demek ki dünyada büyüme iyi olacak ki petrole talep var, petrol fiyatları artıyor. Veyahut da dünyada büyüme rakamları iyi geldi, petrol fiyatları yükseliyor. Büyüme rakamları düşük geldi, petrol fiyatları düşüyor.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan?
Evet, bir tartışma şeklinde dev- devam ediyor.
Çok bazen ayıramıyoruz.
Ki şu anda da petrol fiyatına baktığım zaman özellikle dünyanın referans aldığı Brent petrol tarafında bir kırk ile altmış dolarlık bant arasında bir dengelenme var. Bunun daha aşağı veyahut da daha yukarı gitmesi için önemli bir arz nedeni olması gerekiyor. Ki bu da şu anda OPEC tarafına baktığımız zaman da çok da bir unsur yok. E, dün e, Amerika tarafına yapılan açıklamalara baktığımız zaman da İran petrolüne yeni ambargolar veyahut da kısıtlamalar getirmemeyi düşünüyoruz diyor.
Ve ambargo, bu arada muafiyetleri de uzatmayı düşünmüyorlar.
E, evet, muafiyetleri de ayrı bir unsur.
O da var.
E zaten Amerika o Obama döneminde stratejik rezervlerinin satımına izin verilmesiyle beraber Petrol dinamiklerini A'dan Z'ye değiştirdi. Ve şu anda Amerika kendi kendine yeten bir noktayı da aştı. İhra, e, enerji anlamında net ihracatçı duruma geçti. Ki teknolojik imkanlarda kaya gazı vesaire falan bunları çok etkin şekilde kullanıyor. Dolayısıyla o iki bin sekiz dönemi öncesinde işte Brent petrolde yüz, iki yüz, üç yüz dolar telaffuzları için şu mevcut ekonomi soğuma dönemi ve Amerika'nın petrol piyasasındaki rolü ve teknolojik faktörlerinden dolayı o ihtimaller zayıf. Ama bu tabii OPEC bir karar alır veyahut da OPEC dışı ülkeler altmış dolar üzerine çıkılabilir mi? Çıkılabilir. Ve bu çok kısa sürede olabilir mi? Olabilir. Ama üzerinde kalıcılık ihtimali ne kadar? Dünya soğumaya devam ettiği sürece petrol fiyatlarındaki bu yukarı yönlü hareketler sadece ya sözlü yönlendirme veyahut da paranın doğası gereği spekülatif güdülerden dolayı kaynaklanıyor diye düşünürdüm.
Evet, bu arada e, borsa yatırımcısını unutmayalım. Süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Oradan da biraz bahsedelim. E, borsa biraz yön bulma konusunda zorluk çekiyor gerçekten. Yani hikaye yaratamıyoruz şu anda belki ama e, nasıl değerlenmek lazım? Amerikan borsaları da henüz yön olarak tam bir belli bir açıya işaret edemedi. Yani çok kritik noktadalar. Yükselecek mi, düşecek mi, düşecek mi, yükselecek mi bilmiyoruz. E, bizim için de söylemek lazım. Yani e, önümüzdeki günlerde borsanın seyri ne olur?
Borsa İstanbul'da alıcı satıcı şu anda tam bir denge noktasında. Alıcı bazı riskler gördüğü ki bu risk de Borsa İstanbul'un en önemli rakibi faiz. Faiz yüksek olduğundan dolayı yatırımcı Borsa İstanbul'da yatırıma yönlenmiyor. Dolayısıyla alıcı faizden dolayı ilave alım yapmak istemiyor. Fiyat yukarı gitmiyor. Endeks yukarı taşınmıyor. Satıcı zaten iki bin on sekiz yılının Ağustos ayından beri gelebilecek tüm negatif unsurlar devreye girdiği fiyatlamaları dahil olduğundan dolayı satmak istemiyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul bir arasında sıkıştı. iki yüz haftalık basit hareketli ortalamayı takip ediyoruz. seksen dokuz bin dokuz yüz seviyesi. Bunun üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü doksan iki bin ve doksan beş bin arasındaki bantta bir potansiyel bulunuyor. Fakat Borsa İstanbul'da kalıcı yukarı yönlü hareket veyahut da teknik analiz literatüründe trend oluşturucu hareket sinyali geliyor mu? Şu an için zayıf bir unsur. Ucuz muyuz? Evet ucuzuz ama bu ucuzun ucuzu ne kadar ucuz? Pahalının pahalısı ne kadar pahalı? İlk çeyrek yerel seçimler atlatılsın. Büyümedeki soğuma emareleri, enflasyon, makro dinamiklerdeki hasar tespitimiz net ortaya çıktıktan sonra ben yılın ilk çeyreğinden sonra Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareket potansiyeli ilk etapta yüz bin ve o noktadan sonra eğer Trump'taki oynaklık belli bir stabilizasyona ulaşırsa Türk varlıklarının ilave güçlü bir getiri sağlayacağını düşünüyorum. Ve bu bağlamda da eğer orta uzun dönemle yatırım yapmayı düşünen yatırımcılar var ise Borsa İstanbul'dan şu anda e, belli bir yatırım için hisse senedi almak için uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yavaş yavaş e, Toplama döneminde başlanabilir diyebiliriz.
Toplama dönemine başlayabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, G C M Menkul Kıymetler Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci e, katkılar için gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek dileğiyle. E, böylece Global Para'nın bugünkü yayının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte dokuz on beşte görüşmek dileğiyle.